Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere güzel bir battaniye modeli anlatacağım tığ işinden arkadaşlar. Şöyle benim elimde 6 numara bir tığım. Ben ipimin kalınlığına göre tığımı ayarlıyorum ve elimin ayarına göre. Sizler de elinizin ayarına göre tığınızı ayarlayabilirsiniz. Ben 6 numara tığla yapacağım ama sizler isterseniz 7 ve 8 numara tığla yapabilirsiniz. İpim de kadife ipim normal bir kalınlıkta olan bir ip. Çok kalın değil, çok da ince değil arkadaşlar. Battaniye ölçülerini size hemen ebatlarını söyleyeyim. Yeni doğan için 70 x 70, daha sonrası 80 x 80, 90 x 90, 100 x 100, hatta 110 x 110 da yapabilirsiniz. Siz zincirinizi bayağı bir çekin arkadaşlar, hiç saymayın. Bu modelde zincir sayısı çok önemli değil. Zinciriniz kalırsa fazla başlangıç noktasından makasınızın yardımıyla kesebilirsiniz. Şimdi hemen modelimizi anlatmaya başlayalım. Zincirlerinizi şöyle gayet bir rahat çekin arkadaşlar. Sıkı olursa ilmek almanız zor olur. Şu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Fazla zinciriniz kalırsa mezro ile ölçersiniz. Modeli kurduktan sonra dediğim gibi şu başlangıç noktasından, zincir başlangıç noktasından kesersiniz. Modeli anlatmak için zannedersem bu kadar yeterli zincir sayısı arkadaşlar. Tığımın başına ip alıyorum. Buradan hemen 1 2 zincir bırakıyorum. Üçüncü zincir boşluğuna 1 2 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Daha sonra bir zincir boşluğuna hemen bir sonraki zincir boşluğuna 1 2 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki zincir boşluğuna 1 2 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Bir sonraki zincir boşluğuna yine 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Bir sonraki zincir boşluğuna yine tığımın başına ip alarak 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Bu şekilde sıra sonuna kadar yapalım. Hep bir yandaki zincir boşluğuna tığımın başına ip alarak 3 seferde oluşturduğum bir trabzan yapıyorum modelimizin ilk sırasında.
Sıra sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz. Hep bir sonraki zincir boşluğuna 3 seferde oluşturduğum trabzanlarla sıra sonuna kadar yaptık arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada trabzan sayısı önemli değil. Şöyle bakın, ilk sıramızı oluşturduk. Bir sonraki zincir boşluklarına trabzan yaparak ilk sıramızı oluşturduk. Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum, modelimi döndürüyorum. Burada şuradaki ilk trabzan gözünü bırakıyorum. Hemen şuradan alttaki bakın trabzanı, tığımı şöyle arkadan takıyorum. Şöyle göstereyim, bakın şu şekilde. Şöyle alıyorum. Burada böyle bir ön diş trabzan olacak. Şu şekilde. 1, 2, 3 seferde oluşturdum. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzanın şu araya bakın, tığı şu şekilde takıyorum. Ön diş trabzan yapıyorum ya. Bunu 1, 2, 3 seferde oluşturuyoruz. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzanın tepesine 1, 2 seferde bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzanın şu araya bakın, tığımı bu şekilde takıyorum. Ön diş trabzan 1, 2, 3 seferde oluşturuyorum. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine 1, 2 seferde oluşturdum trabzanlarımızı. Bu şekilde sıra sonuna kadar ilerleyeyim. Tığın başına ip aldığım zaman şu trabzan tepesinden yaptığım trabzanları 2 sefer tığımın başına ip alıyorum. Bu şekilde ön diş trabzanlarımızı 3 seferde oluşturuyoruz. Sıra sonuna kadar ilerleyelim bu şekilde.
Burada pek anlatacak bir şey yok. Hep işlem tekrarı arkadaşlar. Trabzan tepesinden yaptığım zaman 2 seferde trabzan, ön diş trabzanlarımızı ise 3 seferde oluşturuyoruz. Elime dikkat edelim lütfen. İlk sıramızı 3 seferde oluşturduğum trabzanlarla yaptım. Şimdi son trabzanı tığımın başına ip aldım. Trabzan tepesinden 2 seferde oluşturdum. Buradaki zincirle oluşturduğumuz trabzan var ya, buraya da tığımı takıyorum arkadaşlar. Bunu 1, 2 seferde oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu sıra sık iğne yapacağız. Modelimi döndürdüm. Şimdi şu ilk göze hiçbir zaman trabzanda yapmıyoruz, sık iğnede. İkinci göze sık iğneleri yapmaya başladım. İlk göze trabzan ya da sık iğne yaparsanız modelimizde bir artma olur. Bakın bütün trabzan tepelerine sık iğne ile devam ediyorum. Ama gayet rahat. Örgümüzü sıkmayacağız arkadaşlar. Bütün trabzan tepelerine sık iğne yapıyorum. Bu şekilde tüm trabzan tepelerine sık iğne ile devam ediyorum sıra sonuna kadar. Evet. Sıra sonuna geliyoruz. Şimdi şuradaki en son zincirle oluşturduğumuz trabzan tepesine de bir sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Modelimi döndürüyorum şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi ne yaptık? Burada geçen sıra ön diş yaptığımız trabzan var. Burada da ilk trabzana atlıyorum. İkinci trabzan tepesine, yani ön diş trabzan tepesine, şu sık iğnenin tepesine. 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonra şurada çukurda kalan, bakın şöyle. Bu trabzana şöyle yine ön diş şu şekilde tığımı takıyorum. 1, 2, 3 seferde bir trabzan oluşturdum. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzan tepesine 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan yaptım. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonra yine şu arada kalan şu çukur Trabzanı şöyle ön diş bir trabzan yapıyorum. Tığımı bu şekilde takıyorum. 1, 2, 3 seferde oluşturdum. Tığımın başına ip aldım. Bir sonraki trabzanın şu sık iğne tepesine 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki şu trabzana ön diş trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 seferde oluşturuyorum. Tığımın başına ip alıyorum. Şuradaki ön diş trabzan tepesi sık iğne tepesi oluyor. Oraya 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzanı şöyle alt sıradan ön diş trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 seferde bir trabzan oluşturdum. Bir sonraki göze 2 seferde oluşturduğum trabzan, bir sonraki trabzanı ön diş trabzan 1, 2, 3 seferde oluşturuyorum. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze 2 seferde bir trabzan, tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzanı ön diş trabzan 1, 2, 3 seferde oluşturdum. Tığımın başına ip aldım. Bir sonraki trabzanı 2 seferde tığımın başına ip aldım. Bir sonraki trabzan ön diş 1, 2, 3 seferde. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki trabzan 1, 2, 3 seferde oluşturuyorum ön diş trabzanı. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki gözü 2 seferde oluşturduğum trabzan yaptım. Tığımın başına ip alıyorum. Burada ön diş trabzan 1, 2, 3 seferde. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze 2 seferde bir trabzan oluşturdum. Tığımın başına ip aldım. Bir sonraki göze ön diş trabzan 3 seferde. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze 2 seferde bir trabzan oluşturdum. Tığımın başına ip alıyorum. Burada en son çukur kalmıştı. Şimdi ön diş olacak trabzanımız 1, 2, 3 sefer. Tığımın başına ip alıyorum. Buradaki zincirle oluşturduğum trabzana arkadaşlar 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. 1, 2, 3 zincir çektim. Burası modelimizin ön yüzü. Modelimizin arka yüzünü döndürüyorum. Buradaki ilk göze hiçbir şekilde hiçbir işlem yapmadan ikinci göze sık iğne. Bir sonraki göze sık iğne yapıyorum. Bir sonraki göze sık iğne. Bütün gözleri sık iğne ile yaparak sıra sonuna gelelim. Sıra sonuna geldim. Son zincirle oluşturduğum trabzan tepesine de bir sık iğne yaptım. Burası modelimizin arka tarafı.
Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Modelimin ön yüzünü döndürüyorum şu şekilde arkadaşlar bakın. Tığımın başına ip alıyorum. Buradaki yine ilk göze hiçbir işlem yapmıyorum. Şimdi burada çukurda kalmıştı. Trabzan tepesine yapmıştık ya göze. Şimdi bu çukurda kalan trabzanımızı ön diş trabzan yapıyorum. Şu şekilde 1, 2, 3 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki ön diş trabzan oluşturuyorum. 1, 2, 3 seferde oluşturdum. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze 1, 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tekrar tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki bakın şu çukurda kalan trabzanı şöyle ön diş trabzan yapıyorum. 3 seferde oluşturdum. Tığımın başına ip alıyorum. Bir sonraki göze 2 seferde oluşturduğum bir trabzan. Tığımın başına ip alıyorum. Burada çukurda kalan trabzanı ön diş trabzan yapıyorum. 3 seferde oluşturuyorum. Bakın bu şekilde bir miktar örüp aranıza döneyim. Evet arkadaşlar, bir miktar ördüm, aranıza döndüm. Harika bir çalışma oldu. Bence ben çok sevdim. Renk de çok hoş. Siz istediğiniz renklerde çalışabilirsiniz. Ben model anlatımı için bu rengi tercih ettim. Burası arka yüzü modelimizin, burası ön yüzü. İsterseniz puset battaniyesi, isterseniz ise normal kare battaniye yapabilirsiniz. Bebeklerinize harika bir yatak örtüsü de yapabilirsiniz bebekleriniz için. Burada videomuza son verirken hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.